Hadi gel kızım oturalım. Aa, pamuk şeker.
Aa, pamuk şeker.
Gelin gelin bak size bir sürprizim var. Küçük olan pamuk şeker Tuğba'nın, büyüğü senin. En hızlı yiyen ödülümü kapacak. Bakalım kim hızlı yiyecek.
Ya.
Ne oldu ya?
Bu benim de. Bu senin de.
Tamam ya.
Mızıkçılık yapma.
Tamam ben o zaman senden önce bitireyim de.
Tuğba kusuyor yiyememekten. Pamuklu şeker ne kadar zor olabilir ki yiyilişi ya? Çok mu zor Tuğba?
Hı hı.
Hadi Tuğba, kazanacak baban. Çok heyecanlı.
Aa.
Ve kazanan Tuğba oluyor.
Ya nasıl bir Tuğba ya? Ya anlamıyorum ya. Yolu kocaman pamuk şeker vermişlerdi ya. Kabul etmiyorum ben ya. Şu halime bak ya.